Herkese merhaba, selamünaleyküm. Etrafı düzenledim. Timelapse'la açmış olmam lazım videoyu. Şimdi anahtarları aldım. Bu hep gergin de olur değil mi? Böyle bagajı Lego gibi yerleştirmek yola çıkmadan. Arkalarda boşluklar var. Şunları zaten Kaan'a bırakacağız kedimizi. Şimdi arabayı hazırladım. Bir reels yaptım. Allah, demek ki şu biraz yüksek geldiydi gözüme zaten. İyi bak, güvenli. Aynen. Görmüştünüz, lastik basınçlarını falan ayarladım. Onları ben konuşurken yanda girer. 1 dakikalık ya reelsler. Dik şekilde POV, yani şu anki görüş açısı gibi hazırlamıştık. Arabayı süpürdüm. Lastik basınçlarından sonra yağına yoğurduna baktık. Öyle derler ya. Bugün yağmurlu. Normalde ben gece yolculuğu tercih ediyorum uzun yolda. Konuşuruz arabanın içinde de. Bugün yağmurlu olduğu için gündüz de gidebiliriz dedik. Yağa baktık. Silecek suyuna güzel deterjan koyduk. Bunlarda herhangi bir kaçak var mı? Onlara baktık. Kayışımıza baktık. Dün şey yapılmıştı. Sol ön, 2 gün önce sol ön kolda hafif bir boşluk vardı. Onları değiştirmemiş ki üst kolları. Üst kolları değiştirirken arabayı kaldırdık. Altına baktık. Herhangi bir yağ kaçağı bir şey yok. Şimdi arabaların yerlerini değiştirdik. Arka tarafı da ben eşime sıcak olur falan dedim. O da olmaz dedi. Arkaya yattığı zaman rahat ediyor. Timelapse'da bunu da gördünüz. Biraz karardı gerçi herhalde. Ortam da. Hadi bakalım. Bluetooth bağlandı diyor. Kamera falan kuracağım. Timelapse yaparız büyük bir ihtimalle size. Şu oluklardan falan geçerken takım sıfır olmasına rağmen çok küçük bir boşluk yapıyordu. O yaza geçince WD-40 sıkınca arttıydı. İyi oldu şimdi. Taş gibi oldu. Golf'ü çekelim. Golf tabii şimdi eşimin koltuk ayarındadır. Aynen. Biraz golf tık tık ya, seviyorum. Bir de her yere sığıyor. Çöp kutusunu devirmeden koyalım.
Şuraya kafamızı sokarsak sanki açımız çok daha güzel olacak. Böyle geri geri gelirken en çok korktuğum şey çocuklar. Hani o çocukları fark etmemek falan. Allah korusun. Çok korktuğum mevzu. Ayna rezistansta kaldığı için inmedi. Şimdi sağ ayarladığım için indi. Motoru da devirmeden. Şu bizimkilerde katil vardı ya. Bazen öyle diyorum. Motosiklette falan çok gürültülü. Neyse şu. Motosiklette gürültülü geliyorum ya. Eşime diyorum katil vardı ya. <laughs> Neyse yolda konuşuruz. Uzun yol muhabbeti. Bagajdan başladık. Bagajı yerleştirmek her zaman için örümcek. Gerçi siz görmezsiniz muhtemelen. Bagajı yerleştirmek her zaman bir gerginlik olmuştur. Yani eşyalar sığacak mı falan, işte babam kızar falan. Tabii Mercedes biraz daha rahat olsun. 600 litreye yakın şeyi, içeriği. Tabii o stres vesaire biraz yola çıkınca rahatlıyor insan. Olayın stresini şeyini atıyor. Tatile başlamış oluyor. Aslında tatilin bir kısmı da yol. Hele ki Ankara'dan yazlık yerlere giden insanlar için 700 kilometre az bir yol değil. Bugün diyecek olursak valla millet mum olmuş. Storylerde bahsettim. Şeyden çıktık. Daha çevre yolu sapağını geçtik. Radar. Tepeye indik. Temelli tarafında bir tane daha radar. Orada şey var. Jandarma kontrol noktası. Jandarma kontrol noktasının bulunduğu bölgede helikopter uçuyordu. Radar helikopter. Oradan da ceza bolca geliyor. Geçen firmacı arkadaşım bahsetti. Ankara'da bizim de bir kere başımıza geldi gerçi de. Yani 15-20 dakika içinde artık Ankara'da yazılan cezalar, plakaya yazılan cezalar E-Devlet'e düşüyormuş tak diye. Hani aklında <laughs> soru işareti kalmıyor. Radara <laughs> girdim mi girmedim.
Şöyle çıkanlardan da nefret ederim. Hiç bakmadan çıkarlar ya. Kamyonlar zorlanır, önüne kırar. Kazalar olur, Allah korusun. Biraz
Palmiye ağacının bebekini gördüm.
palmiye ağacının bebeki. Güneş karşıdan kötü geliyordu. Bu saati bekledim ama şu anda mükemmel değil. Ki akşam olacak, daha kötü olacak. O yüzden videoyu şimdi çekeyim dedim size ikinci bölümü. Afyon'a girdik. Afyon'dan önce Köroğlu Beli diyoruz. 1000 küsür kilometre. 1000 küsür metre yükseklikte bir geçiş. O geçişte hızlı araba kullanmayı eskiden severdik de işte çoluk çocuk olunca tabii orada rally yapamıyoruz. Şeyler, profesyoneller. Onlara rica ediyoruz. Sipariş veriyoruz gitmeden. Demirel gelmiş bir kere Afyon'a. O 80'lerde işte. Benim normal gözlü kötü. Demirel gelmiş 80'lerde. İşte adamın gelir gelmez ilk söylediği şey bükme getirin. Onu yaptırıyoruz. Sucuk alıyoruz Afyon'dan yemek için. Çünkü Ankara'da ağız tadımıza göre sucuk pek bulamıyoruz. Ondan sonra da yolumuza devam ediyoruz. Yemek falan yiyoruz.
Uşak'a geçiyor. Uşak'a kadar fena değildir yol. Çok fazla şey yoktur rampa. Uşak'tan sonra başlıyor tabii sıkıntılar. Yolda ben uzun yıllardır gelip gittiğim için fena tempolu geçerim. Yani çok yavaş geçmem o tarafı. Banaz rampalar vardır. Aslında o kula rampası diye yerler var. Kula rampasında falan video çekebilirdim. Orada doğa çok güzel, dönüşler vesaire ama dediğim gibi ışık yönü tersti. Bir de şu gözlüğü şuradan alayım ya, beni deli etti. Düz gözlüğüm var da o biraz sert plastiği. O kula rampalarında falan görüntü güzeldi de işte ne bileyim çekemedim. Yolun biraz daha böyle dur kalk şehir içi olan <laughs> kısmından kaldı video. Bu yolda iki şerit olduğu için ağır vasıtalar İzmir Limanı'ndan bu tarafa yük çeken, buradan İzmir Limanı'na götürenler, yeni çevre yolu yapıldı. Paralı otoban yapıldı. Oraya girene kadar burada çok fazla sol şerit tecavüzü yaparlar. O yüzden de işte sen hızlı gelirsin, yavaşlarsın, bir daha hızlanırsın falan. Zevksiz bir kısım. Bir de tarım şey yapıldığı için bolca tarım yapıldığı için üzüm yapar. Benim annem de Salihli, burası Salihli ile Turgutlu arası. Sezonlarda işte sağda gördüğünüz gibi küçük motosiklet, mobilet ya da traktör olur. Tarlaya giden yolun sağında. Işıkları da zayıf olur. Gece çok sıkıntı. Alacakaranlıkta görmezsin sabaha karşı veya akşamüstü. Neyse. Ben şeyden bahsetmiştim ikinci bölümde, yolun kenarında durma muhabbetlerinden. Babam hiç sevmezdi, durmazdı ki eski kamyoncu olduğu için orada dönen her şeyi bildiği için böyle 2-3 tane duracak yeri vardı onun. Onun harici hiç durmaz, basa basa giderdik. Sonradan tabii kamyonculuk yapmıyordu. Öyle olunca ben de alıştım. Eşimle hiç durmayız falan. Bir gün Afyon'da durmadık yani memleketim, annem yoktu. Afyon çıkışına Sandıklı'dan dedik şey alalım. Patatesli ev ekmeği ile bir şeyler alalım işte. Abi aldığımıza alacağımıza <laughs> pişman olduk. Yedim yani, yolun kenarında durup almadığım kadar var. Ama daha kötü bir tecrübem şeyde. C180'i sıfır almıştım. 2013'tü. C180 Selection Plus vardı bende. 204 kasa siyah içi siyah AMG. İşte şerit takip, command navigasyon, ısıtma, koltuk ısıtma falan, bir şeritte tutma asistanı. Bayağı güzel bir arabaydı. Asistanımız o zaman eşimin asistan arkadaşı Rize'de evleniyordu. Düğünlerine gidiyorduk. 19 Mayıs'tı yanlış hatırlıyorsam. Birleştirdik böyle 5-6 günlük Karadeniz turu yapalım kendimiz. Hem dedik dolaşalım. Arabada yeni. Oradan işte Rize'ye giderken dolaştık dolaştık. Ordu'dur. Gürcistan'a geçelim dedik. Gürcistan'a geçtik. Batum. Batum'a kadar gittik. Batum'da bir gün geçirdik. Yemek yedik falan dönüyoruz. Hadi dedik şu Ordu'dan mısır falan satıyorlar. Yol üzerine kırık mısır, mısır işte böyle bir şeylere karıştırırız falan. Abi aldık, bir ay sonra kurtlandı. <laughs> O tecrübemden sonra da yolun kenarından hiçbir şey almam, sevmem. Bir bundan 3 yıl önce mi ne golfle giderken annem falan vardı.
Şey tarafından gidiyordum. Denizli tarafından. Dağdan şey topluyorlar. İncir. Köylüler böyle yolun kenarını satıyor. Orada bir incir almıştık çocuktan. Dağdan toplayıp geliyorum demişti. O incirin tadı ama kesinlikle damağımda. Hiç unutmam yani. Mükemmeldi o. Tam 180 bini çekerken önümüze kaza olmuş. Ona geçmiş olsun diyorum. Renk çok güzel ya. Şu an şunu kapatabilirim artık. Renk mükemmel ya. Çok şık. Çok güzel. Bahar aylarında işte böyle seyahat etmeyi seviyorum ya. Hoşuma gidiyor. Ön cam filmi de bayağı rahatlatıyor şeyi. Bu yazın sürüşleri. Ön cam belli oluyor mu bilmiyorum. Reels'te göstermiştim. Bu videoda belki koymuşumdur. Yazlık cam suyu koymamın sebebi bunlar. Yani düz su yerine biraz daha böyle ilaçlı bir su bu sinekleri, yazın camda ölen sinekleri daha iyi temizliyor. Şey muhabbeti şu an videoda fark etmişsinizdir. Hafif yokuş yukarı 2000 civarı gaza dokunduğum zaman arkada drone var. Abi düz boruyla olsaydı kafamız şişmiş şu saate kazan olduydu. Gerçekten düz boru biraz sıkıntı. Atmosferik makinede, hele V6 makinede o düz boru aileye göre değil abi. İyi ki spor susturucu takmışız. Spor susturucu da biraz şey var. Hafif yine ses geliyor ama o kadar kötü değil. Şöyle sesi tatlı. Buralar normalde bu kadar boş olmaz. Şöyle bir okşadım. Bu kısımları göstereyim istedim size. Bu yolun bu güzellikleri de var. Bu dağı geçerdik eskiden. Selçuk var bu dağın arkasında. Şey neydi? Bozdağ galiba, aynen. Boz, yani Sıra Dağı var tabi. Salihli'den geçersiniz. Öbür tarafa indiğiniz zaman Kuşadası, Selçuk'a gidersiniz. Burası orayı yalayıp İzmir'e doğru gidiyor. Şeye bağlandık. Özel otobana. Bayramda buralar biraz paralı. Diğer yerler ücretsiz de burası ta İstanbul'dan gelen yol. O 30 kilometre sonra genel otobana, karayollarının otoban da değil, otoyoluna bağlanıyor. Burayı kullanma sebebi de o dur kalklar vesaire, oradaki ağır vasıta trafiği aynı benzine fazlasını yakıyorsun. Öyle olunca da bir de gerçi burayı karartmışımdır da boş yani, rahat rahat yol alma imkanın var. O tünelde de bakarız. Fast Driver mı neydi, ona bağlıyoruz burada. <laughs> Şu Airmatic'in bu süratlerdeki karakteri çok hoşuma gidiyor.
Neyse, dediğim gibi mikrofonu da takmadım şu an. GoPro'nun mikrofonu biraz kaba alıyor. Ha, bu arada bana story'de koyacağım şimdi. Trabzonspor'un şampiyonluğunu da buradan kutluyorum. Geçmiş olacak tabii de. Storylerde biraz şey geldi, uyarı geldi. Trabzonsporluları kutlamadın abi diye. Onları da şampiyonluklarını kutluyorum. Bu videonun kahramanlarından biri de Bozbey. Bir sesi çıkmadı, bir telaş yapmadı. Şimdi sadece bir etrafa bakıyor. Ne oluyor diye. Durumlar ne diye. Bozbey, oğlum. Hadi bakalım. Kuzu. <laughs> Bakıyor. <laughs> Neyse hadi bakalım yola çıkalım. Sağ olsun. Hiç ses çıkarmadı. Arka tarafa veriyorum onu. Amula. Yolculuğumuzun son kısmı. Otoyolda güzel tempolu bir yolculuk yaptık. Tünelleri göstermek istiyorum size. Biz genellikle eskiden Denizli'den gelirdik. Afyon'dan geldiğimiz için. Öyle olunca da 30 kilometrelik bir otoyol olurdu. O çocuk şeyle, gençlik yani yaşımız küçüktü. Çok hoşumuza giderdi oradaki yolculuk. Tabii şimdi büyüdük artık şey. İzmir tarafında kullanmaya başladık. İzmir tarafı daha güzel yapıldı sonradan. Benzini aldım gördüğünüz gibi. 600 küsürdü. Onu kaydedemedim. 1600 liralık da benzin aldı ama ben biraz onu 1600'e tamamladım. Son 100 lirası yedek depo gibi bir şey. Orada bir hazne var. Orayı dolduruyorum ben ekstradan. 77 litre benzin aldı. Şimdi bu kısımda tabii biraz daha tempolu gidiyoruz. Hem bilmiyorum size de oluyor mu? Artık hani yoruluyor insan. Yolculuğun da son anları. Hani bir an önce varayım artık. Bir an önce yerimize gidelim, yorulduk falan moduyla bazen acele edebiliyor insan. Tabii sürüş güvenliğini tehlikeye atmamak lazım. Bu yolda benim en çok hoşuma giden tüneller. Şimdi şey tünelinden geçeceğiz. Selatin Tüneli. Buradaki görüntüleri de size ulaştırayım dedim, doğayı. Gayet güzel. Akşam oldu, nasıl çıkıyor bilmiyorum. Far sensörümüz henüz daha devreye almadı farlarımızı da. Yine de ışık az. Biraz hani görüntü kalitesini düşürecektir. Ama buradaki şu dağlar, sıra dağların görüntüsü falan. Ha yok, farımız açılmış, pardon. Ben şurada yeşil şey düğme var. Göstergede yakmıyor. Altta yeşil bir şey düğme diyorum. Düğmenin bir ışığı var. Oradan dolayı yanılttı beni, kusura bakmayın. Selçuk, Efes buradan çıkılıyor galiba. Bizimki de onun bir sonraki olacak. Selçuk'u da ben çok severim. İlk gittiğim kongre benim Selçuk'taydı. Oranın tarihi falan da çok güzeldir. Çok hoşuma gider.
Ufak bir yolcuyla da yolculuk yapmanın en büyük sıkıntısı hani belli bir yerde uzun süre duramadıkları için okulda falan ne bileyim bahçeye çıkıyorlar, etkinlik yapıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Bütün gün yoruluyorlar. Şimdi 10 saat kapalı bir kutunun içinde onları sakin <laughs> tutmak çok zor. Ama bundan önceki yolculuklarında benim kızım çok hani böyle video vesaire çok izlemişti. Mesela bugün teklif ettik, hiç izlemedi yani tableti açmadık bile. Daha doğrusu kendi eski tabletimiz var. Oradan bir 10 dakika baktı, sıkıldı. Yeni tablete YouTube'un indir özelliğiyle bir şeyler yüklemiştim. Onları istemedi bile. Ama yani onlar için zor oluyor tabii. Şimdi arka taraf tamamen ona ait olduğu için rahat rahat <laughs> orada <laughs> taklalar attı. Kedi de serbest şu an Bozbey. Öyle olunca onunla beraber güzel vakit geçirdiler. Önümüzdeki görüntü de çok güzel. Bu Mercedes özellikle E sınıfı W221, 222 bu yani süratimi görmüyorsunuz ama bu tarz süratlerde beyefendi gibi Almanların otoban dedikleri o sürat sınırı olmayan yerde paşa paşa gitsinler diye üretilmiş. Gerçekten hani biliyorum dur <laughs> ama bunda yani bu saatten sonra pek imkanı kalmadı. Onun farkındayım. Ekonomik olarak inşallah sonra düzeliriz bilmiyorum ama hani şu keyfi yaşamak yavaş yavaş daha da uzaklaşmaya başlıyor. Biz de elimizdekini tutana kadar şöyle Alman <laughs> mühendisliğini limitlerinde tatlı tatlı kullanmak. Yani limiti derken sakin limiti, yani böyle keyfi kullanım limitlerinde kullanmak gerçekten hoşuma gidiyor. Ama dediğim gibi bu bir ego tatmini, bu mantık çerçevesinde yapılan bir şey değil. Çok para gidiyor, ikinci el de çok pahalandı, onu anlıyorum ama yılda bir iki kere de şu keyfi kendimize çok görmeyelim, ne yapalım. Şimdi şeye gireceğiz, tünele gireceğiz. Burayı size göstereceğim. Benim şeyim açık galiba, radyom, yani daha doğrusu multimedya ünitesi. AUX'u kapattı bizimkiler. Tünel yayını da gelirse size onu şey yapayım. Size onu dinleteyim. Burası çok uzun bir tünel. 3 kilometre. Ama o yüzden de camı açacağım bir egzoz. Ha, çok fazla şey var. Çok fazla rüzgar sesi var. Egzoz belli olmuyor. Babam şey yapardı. Korna çalardı. Yankı yapardı. Sunroofumuz kapalı. Ha, açık mıymış? Azıcık bir yarım parmak açıkmış. Ve egzozun şeyi yankısı daha da belli oluyor. Bu sayede dağın üstüne tırmanıp inmek yerine, üstünden zıplamak yerine altından geçiyoruz.
Evet.
Çok güzel böyle ışık.
Evet. Bilgisayar oyunu gibi. Değil mi? Buranın çıkışında trafik nasıl olur bilmiyorum da çok sağlam bir yokuş aşağı iniş var. Sonrası da zaten bizim çıkış oluyor. Yol bitiyor bizim için. Kaan'ın burada yanlış bilmiyorsam 280 görmüşlüğü var. 280 mi 300 mü?
Biz neredeyiz?
Bize müsaade etmeyecek bugün. Evet, şimdi bahsettiğim yer burası. Biraz tabii rüzgar sesi artık alması çok normal. Sınırı tamam. Limitörü gördü. Tek olsam şey yaparım. Yani virajı da zorlarım da hiç gerek yok. Zaten şimdi girişe de gireriz. Size göstermek <laughs> istediğim yer burasıydı. Önceki uzun yol videosunda bahsetmiştim burayı. Tepesinden hızımızı alabilmiş olsaydık daha tatlı olacaktı. Ha, bu da işin biraz züppeliği, kusura bakmayın. Mercedes'te de bu şarkıyı dinleriz. Size şeyi göstereceğim. Aslında burası artık eski bir yol haline geldi de Akbük diye bir yer var. Oraya çift şeritli ayrılmış yol yaptılar. Bizim sitemiz buraya yakın olduğu için ve de burayı sevdiğimiz için hep burayı kullanıyoruz. Eskiden yani bu yerleşim yerini, yani Didim'in tek yolu buydu. Bir köyün içinden geçiyor ve şimdi göreceksiniz. Bana fantastik gelmiştir hep. Arnavut kaldırıma dönüyor.
Neyse.
Evet. Yani tamamen parke taşı. Köy evleri. Sanki bir hani köyün içinden geçiyormuş gibi ama şehirler arası otobüsler, koca tırlar, her şey, kamyonlar buradan giderdi. Şimdi anladığım kadarıyla kolay diye Akbük tarafını kullanıyorlar. Burası da böyle bir anımız. Burada arabanın da sesi soluğu varsa belli eder kendini. Çünkü
Hayır.
Yine palmiye <laughs> almalı. Nerede? Ha, çok uzun var bir tane. Doğru, şu ileride. S serisi de burada bile trim sesi olmadığını belli ediyor. Lastik sesi olabilir tabi.
Cam.
Aynen, burada da cami var. Hedef burasıydı. Buraya ulaşmaya çalışıyorduk. Gandalf da bizi çok güzel taşıdı sağ olsun. Keşke benzin ucuz olsa da bol bol binebilsek ama yapacak bir şey yok. Buralarda bizim sahil işte. Kalender. Bizimkiler benim videoyu bitirmemi bekliyorlar tabii. Burası da bayağı bir yosun dağı olur diyecektim. Aynen, bu sene temizlememişler burayı. Herhalde daha sezonu açılmış gibi düşünmüyorlar. Mayıs'ın başı girdiği için bayramdan sonra temizleyecekler herhalde. Denize falan giriliyor da bunları böyle kepçeyle alıyorlar. Neyse biz yavaş yavaş artık evimize girelim. Annemin yanına geçeyim. Görüşürüz. Video izlediğiniz için teşekkürler.